Sadece Türkiye'nin değil, dünyanın en iyi müzelerinden biri olan Antalya'nın gurur kaynağı Antalya Müzesi'ndeyiz. Müthiş bir yer burası. Bırakın içindekileri, deposunda bekleyen eserlerin bir kısmını alın, Avrupa'da bir müze açın. Dünyanın en çok ziyaret edilen yerlerinden biri olur. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra İtalyanlar Antalya'yı işgal etmişler. Gördükleri pek çok eski eseri kendi ülkelerine götürmeye başlamışlar. Bunun üzerine Antalya Lisesi'nde bir öğretmen olan Süleyman Fikri Bey Antalya Mutasarrıflığı'na bir dilekçeyle başvurmuş. Kendisini Fahri Eski Eser Memuru tayin ettirmiş. İlk olarak terk edilmiş Bayraktar Baba Türbesi'nde toplamaya başlamış eserleri. Mübadelenin ardından Rumlardan geriye kalan ve sonradan Alaaddin Camii'ne çevrilen Panagia Kilisesi'ne taşımış biriktirdiklerini. Böylece Antalya'da ilk müze binası oluşturulmuş. Fikri Bey de müze müdürü tayin edilmiş. Sonra Yivli Minare Camii'ne, ardından da günümüzdeki binasına taşınmış müze. 1988 yılında Avrupa Konseyi Yılın Müzesi ödülüne layık görmüş Antalya Müzesi'ni. Müzede kemikten stilize insan başı, pişmiş topraktan yapılmış kadın figürü, çocuklu kadın heykelciği, kadın kabartmalı testi, lahit kapağı, Perseus heykeli, adak levhası, Afrodit heykeli, Üç Güzeller heykeli ve dansçı kadın heykeli gibi çok önemli eserler bulunuyor. Bugünlerde müze ayrı bir sevinç yaşıyor. Çünkü 1960'larda ülkemizden götürülen Herkül Lahti tekrar topraklarımıza döndü. Lahit tam 1900 yaşında. Perge Antik Kenti'nden kaçırılmış vaktiyle. Ama 2010 yılında İsviçre'de bulunmuş. 235 santim boyunda ve 112 santim genişliğindeki lahtin üstünde Herkül'ün yaptığı 12 mücadelenin tasvir edildiği muhteşem kabartmalar bulunuyor.